Ozan, ay Ozan şunun güzelliğine bak. Aa, aa çok güzel şeyler var burada. Ay burada çok güzel şeyler var Ozan. Alacağımız bütün hediyelerin hepsini bu dükkandan alabiliriz.
Bir dakika ya, bir dakika. Ne hediyesi be?
Ay çok tatlı.
Ne hediyesi?
Ne demek ne hediyesi? Ay buraya kadar geldik, eşimize dostumuza bir şey almamız lazım yani Ozan.
Değil kızım, değil. Vallahi değil ya. Vallahi billahi lazım değil.
Ay hiç tartışmayalım bunu, gerçekten lazım. Ay bu peştemalleri annem bayılır, tam onluk. Şuraya çok güzelmiş, çok güzel.
Zeynep. Allah'ım ya Rabbim.
Ya bir şey söyleyeceğim, her yerde şey yapamıyorsun. Zeytinyağlısı bunlar. Ben Leyla'ya, Leyla'ya bunlardan alırım. Annem bunu.
Ya kızım ben sana ne söylüyorum, sen ne yapıyorsun? Lazım değil diyorum sana hediye.
Bir dakika. Esin'le Süreyya'ya da birer tane şunlardan alayım. Tamam, babana ne alalım?
Herkese ne alıyorsak ondan. Hiçbir şey. Ya kızım kimseye hediye almamıza gerek yok ya, anlamıyor musun sen ya? Bu işin sonu gelmiyor zaten Zeynep. Anamdan başlıyoruz, ilkokul arkadaşlarımdan çıkıyoruz kızım ya. Allah Allah. Hadi sanki yanımda çok az eşya varmış gibi bunları kim taşıyacak İstanbul'a ya? Lütfen biraz mantıklı ol Zeynep.
Doğru söylüyorsun, tamam.
Doğru söylüyorum tabii.
Tamam, mantıklı, tamam oldu.
Mantıklı tabii.
Tamam. Heh, biz bunları şey yapıyoruz, bunları alıyoruz.
Oh, oh. Ya kızım ben sana ne söylüyorum, sen ne yapıyorsun ya?
Ben kendim alıyorum bunları. Alalım. Tamam ki.
Oldu mu şimdi yani? Kendini alınca çözüldüm.
Tamam.
Alacak gene götürüp hediye yapacağım, vereceğim değil mi onları?
Yok yok, bunu bırakacağım, bunu alacağım, tamam.
Kendini alıyormuş. Bırak bırak. Kimi kan çocuk kandırıyorsun sanki Allah'ını seversen.
Yok yok, ben kendim alıyorum bunları. Nerede bunlar? Heh, ben bunları alıyorum.